Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle beraber Huawei Watch G T altıyı test edeceğiz. Denize girdim, spor modlarını test ettim, G P S'ini test ettim, bir sürü farklı testi sizler için gerçekleştirdim. Aynı zamanda ürünü satın almak isteyenlere de güzel bir haberim var. Bana özel bir kod yardımı ile sınırlı bir zaman içerisinde ürünü satın alırsanız ekstra bir indirim imkanı da yine bulunuyor arkadaşlar. Detaylar açıklama kısmındaki linkte. Şimdi ilk olarak isterseniz gelin G T beş ile farklarını hızlıca bir göz atalım. Pil ömründe de geliştirme olması gerçekten beni çok şaşırttı. Çünkü Huawei zaten bu konuda rakipsiz. Ne Samsung ne Apple hiçbiri yanına dahi yaklaşamıyorken Huawei bunu daha da geliştirmiş. G T beşin kırk altı milimetresine baktığınız zaman tipik bir kullanımda on günlük bir pil performansını bizlere sağlıyordu. on günden on iki güne yükselmiş. Aynı zamanda pil performansını maksimum verimlilikte kullanırsanız on dört gün olan pil ömrü yirmi bir güne yükselmiş arkadaşlar ki gerçekten muazzam bir fark olduğunu söyleyebiliriz. Spor ve G P S kısmına geldiğiniz zaman burada da tabii ki farklar var. Bunlardan bir tanesi tabii ki Sunflower G P S sistemi. Bu gerçekten çok tutarlı çalışıyor. Zaten ilerleyen dakikalarda bununla ilgili olarak ara sokaklardan skuterla gittiğim bir bölüm var. Orada zaten sizlere göstereceğim. Çok tutarlı bir şekilde yolları bize çizebiliyor. Spor modlarındaki farka geldiğimiz zaman ise bisikletçiler için çok özel modlar bizlere sunulmuş burada. En önemli fark ise sanal bisiklet gücü denilen bir bölüm gelmiş arkadaşlar. Bununla beraber G T altı artık bu ölçümü gerçekleştirebiliyor ve hani bu da aslında hiçbir rakibin yapamadığı yeni bir özellik. Sağlık takibi kısmına geldiğimiz zaman tamamen yenilenmiş TruSense sensörleriyle beraber geldiğinde altını çizelim tabii ki. Bu sensörler çok daha verimli ve aynı zamanda çok daha tutarlı bir şekilde verileri çıkarabiliyor ve aynı zamanda veri analizi kısmında da bir takım farklı yenilikler var. Bize eskiden sadece verileri veriyordu ancak şu anda verileri geçen seneyle kıyaslıyor, bir önceki günle kıyaslıyor vesaire vesaire ve böylelikle aslında olumlu veya olumsuz gelişimleri çok hızlı bir şekilde sizin ekstra bir efor sarf etmeden bunları görmenizi sağlıyor. Aynı zamanda tabii ki kalp ritmindeki değişiklik modu da yine burada bizlere sunulmuş ve düşme algılama özellikleri de yine G T altıda olan özellikler arasında. Evet, genel olarak farkları bu şekildeydi. Şimdi isterseniz gelin tasarım detaylarıyla incelememize başlayalım. Saatin iki tane farklı boyu var. Bunlardan bir tanesi kırk altı milimetre ve bir tanesi kırk bir milimetre arkadaşlar. Aynı zamanda farklı renk seçenekleri de burada bizlere sunulmuş. Bunları buraya ekran görüntüsü olarak koyuyorum. Siz de bakabilirsiniz. Tasarımsal detaylara geldiğimiz zaman burada hoşuma giden detaylar var. Şimdi ilk olarak saatin çerçevelerine baktığınız zaman bu çerçeveler hem mat hem de parlak yüzeylere sahip. Bu aslında böyle üst segment saatlerde bulunan güzel detaylardan biri. İlk baktığınız zaman anlamıyorsunuz ancak özellikle saatin sağ tarafı ve sol tarafı mat bir yüzeye sahip. Ancak şuradaki alanlara geldiğiniz zaman buralar ise parlak konumlandırılmış ve böylelikle çok güzel bir harmoni yakalanmış. Aynı zamanda bezelde hem iç bezel var hem de dış bezel var. Dış bezel de metal ve burada kolunuzda baktığınız zaman değil de böyle hafif eğdiğiniz zaman görebildiğiniz dakika zamanlarını görüyorsunuz. beş, on, on beş vesaire gibi burada onlar konumlandırılmış yeşil renkte ve iç bezelde üç bölüme ayrılmış. Koyu yeşil, açık yeşil ve beyaz olmak üzere arkadaşlar. Sağ tarafına geldiğimiz zaman burada tabii ki bir tane Digital Crown tuşumuz var. Bunun tıklaması vesairesi gerçekten güzel, kaliteli. Alt tarafta ise bir tuşumuz var. Bu tuşa bastığınız zaman ise otomatik olarak egzersiz modu açılıyor. Sağ tarafında hoparlör ve aynı zamanda mikrofon gibi detaylar bizlere sunulmuş. Saatin kasa malzemesi ise paslanmaz çelik, ön yüz fiber takviyeli kompozit bir yüzeye sahip, beş A T M su dayanıklılığı ile havuzda, denizde rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hatta bununla ilgili ufak da bir test yaptım. Denize girdim bu saatle. İsterseniz gelin ona bir bakalım hızlıca.
Evet, denizde testi yaptım. Şimdi bir otomatik olarak suyu boşalttı, orayı yakalayamadım ama nasıl bir performans gösterdiğimi şuradaki rotayı da görüyorsunuz. Biraz böyle değişik yüzmeye çalıştım ki rotayı da görelim diye. Serbest yüzdüğümü görüyoruz. Kulaç hızı, kulaç, yüz on iki kulaç atmışım. Tempom, Swolf, neyse artık bilmiyorum Swolf nedir. Kalp atış hızı, kalp atış hızı bölgeleri vesaire gibi durumlar söz konusu. Bu da denizdeki yüzme performansıydı.
Kayış kısmına geldiğimiz zaman farklı bir tasarımla gelmiş kayış. Dış tarafı silikon, iç tarafı böyle kumaş gibi duruyor. Bana teste gelen cihaz yeşil renkte. Ben buradaki hani hem kayıştaki yeşilin tonunu hem de aynı zamanda demin bahsetmiş olduğum bezel tarafındaki yeşil dokunuştaki detayları beğendiğimi söylemek istiyorum. Kayışlar hızlı bir şekilde çıkabiliyor gördüğünüz gibi. Yani hali hazırda kayışlarınız varsa ya da yeni kayış almak istiyorsanız bu tarz kayışları da satın alıp cihazınızı farklı farklı da kombinleyebilirsiniz. Ekran kısmına geldiğimiz zaman parıl parıl müthiş bir ekranımız var. Yine güneş altında çok rahat gözüküyor. Bununla ilgili hiçbir sorun yaşamadım. Güneşin altında hatta fazla parlıyor bile diyebilirim. bir nokta kırk yedi inçlik AMOLED bir ekranımız var. Aynı zamanda tabii kırk bir milimetreye baktığınız zaman ise bir nokta otuz iki inçlik yine AMOLED bir ekranla beraber geliyor. İkisinin de çözünürlüğü dört yüz altmış altıya dört yüz altmış altı. Dokunmatiğin hissiyatı vesairesi ya da menüler arası geçişler gerçekten çok akışkan ve çok keyifli. Şimdi isterseniz gelelim sağlık özelliklerine. Burada demin de zaten size söylemiştim. Tamamen yenilenmiş bir TruSense sistemi bulunuyor. Bunlar aslında sensörlerin yenilendiği anlamına geliyor arkadaşlar. Sürekli olarak kalp atış hızı ölçümü, kandaki oksijen seviyesi ölçümü yani S P O iki, stres izleme, gelişmiş bir uyku analizi gibi gibi bir sürü farklı şeyi siz aslında fark etmeseniz de arka planda yedi yirmi dört sini ölçüyor. Aynı zamanda yine yenilenmiş TruSense sistemiyle beraber yeni gelen özelliklerden bir tanesi ise kalp ritim değişkenliği yani H R V denilen şeyi de ölçebiliyor arkadaşlar. Yani gün içerisinde stres seviyeniz, ruh haliniz, bunların hepsini takip ediyor aslında. Aynı zamanda burada mutlu musunuz, mutsuz musunuz, üzgün müsünüz vesaire bunların da yine görebildiğiniz bir alan var. Gerçekten çok şaşırtıcı. Duygu ve stres takibi on dakikada bir arka planda çalışıyor arkadaşlar. Bunun yenilenme frekansı da yükselmiş. Bu bakımdan da yine bir gelişme olduğunun da altını çizelim tabii ki. Beğendiğim ve yeni gelen detaylardan bir tanesi ise Huawei'in yeni uygulaması olan sağlık analizi denilen bir bölüm. Bu sağlık analizi kısmı verileri, analizleri gösteriyor. Buna uygulama kısmında detaylıca değineceğiz.
Şimdi gelelim yenilenmiş G P S kısmına, yani Sunflower konumlandırma sistemine. Şimdi bununla ilgili olarak daha öncesinde farklı testler gerçekleştirmiştim ama burada testi biraz daha zorlaştırmak için scooter'la beraber bir sitenin içerisinde böyle ara sokaklardan hızlı hızlı geçtim ki siz de zaten buraya arka plana harita görüntüsünü koyuyorum. G P S'in aslında nasıl gittiğini ve nasıl takip ettiğini rahat bir şekilde görebilirsiniz. Ben açık konuşmak gerekirse tura başlarken böyle geniş rahat yollarda kullandım ama sonrasında da böyle daha dar ve daha ara sokakların olduğu bölümlere girerek de testi gerçekleştirdim ve gerçekten çok tutarlı ve hani direkt yolun üzerinden herhangi bir şekilde sapma vesaire olmadan G P S takibini de gerçekleştirdiğini söyleyebiliriz. Özellikle hani akıllı saat kullananlar biliyordur. Özellikle yoğun ağaçlıklı olan kısımlarda ya da yüksek binaların olduğu kısımlarda burada cihazların G P S'inde hani bazen sapmalar olabiliyor. Sanki binanın içinden geçmişsiniz gibi ya da daha böyle geniş almışsınız gibi vesaire. Burada tutarlılık gayet başarılı. Şimdi spor modlarına tek tek değinmeyeceğim. Çünkü demin de söylediğim gibi yüzden fazla spor modu zaten bu saatte var ve bunu gerçekten başarılı bir şekilde gerçekleştirebiliyor. Şimdi burada yeni gelen özellik ise bisiklet spor moduna gelen yeni bir özellik aslında. Buna sanal bisiklet gücü, yani Virtual Power ölçümü olarak geçiyor bu. G T altı modelinde var ve daha öncesinde herhangi bir cihazda görmediğimiz bir özellik bu. Ben aktif bir bisikletçi olmadığım için bunu deneyimleme fırsatım olmadı tabii ki. Harici bir güç ölçer pedal takılı olmasa bile hızınız, eğiminiz ve kilonuza göre yaklaşık bir güç değeri hesaplayıp anlık bir watt bilgisi sunabiliyor. Yani bu sektörde ilk aslında, daha öncesinde böyle bir şey görülmedi arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Huawei yine burada bir fark yaratmış. Aynı zamanda F T P, yani fonksiyonel eşik gücü, güç ölçer ile entegre çalışarak daha verimli bir antrenman yapmamızı sağlıyor. Hepsi bir arada bir deneyim sunuyor aslında bu cihaz. Normalde bisiklet kullanan bazı arkadaşlarım var. Onları görüyorum. İşte burasına bant takıyor, bisiklete ekran alıyor, saat alıyor, güç pedalı alıyor. Bunların hepsini aldığı zaman aslında ciddi de bir maliyet. Ancak bu saatle beraber Huawei hepsini gerçekleştirebildiğini söylüyor. Ama ne yazık ki tabii ki ben de bu ekipmanlar ve öyle bir deneyimim olmadığı için bunu yüzde yüz deneyimleyemedim sizler için. Önemli noktalarından bir tanesi düşme algılama özelliği gelmiş. Yani diyelim ki işte Allah korusun bisiklettesiniz ya da başka bir şey yapıyorsunuz, durdunuz, bayıldınız vesaire. Otomatik olarak düştüğünüzü anlıyor ve daha öncesinde uygulama üzerinden seçmiş olduğunuz kişileri aramayı başlatıyor. Şimdi isterseniz gelelim bildirimler ve aynı zamanda telefonla konuşma performansı. Emojileri gösteriyor. Video geldiği zaman video, fotoğraf geldiği zaman fotoğraf, mesaj geldiği zaman mesajı okuyabiliyorsunuz. Türkçe karakterlerde bir sorun yok. Ses kaydı geldiği zaman ses kaydı olarak yazıyor. Bunları yapabiliyoruz. Ancak iOS uygulamasında mesajlara geri dönüş yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bu hala çözülememiş. Bu tabii ki yani Huawei'nin değil, Apple'ın kendi ekosisteminde kalmasından <laughs> kaynaklı olan bir şey aslında. Android kısmına geldiğiniz zaman Türkçe dil desteğiyle beraber konuştuğunuz şeyi metne döküyor ve bunu karşı tarafa yollayabiliyorsunuz. Bu önemli noktalarından bir tanesi. Yani inşallah yakın zamanda Apple kısmına da gelir diye umut ediyorum. Ki bunların dışında illa hani konuşmanıza gerek yok. Direkt emoji gönderebiliyorsunuz. Hazır tanımlanmış mesajlar var, onları gönderebiliyorsunuz. Ya da klavye üzerinden direkt mesajla yazabiliyorsunuz tabii ki. Bunların hepsi Android kısmında yapılabiliyor. Bu saatte aynı zamanda barometre, pusula, telefonun uygulamasından yani Huawei sağlık uygulamasından App Gallery'ye girerek burada da bir takım farklı uygulamaları saate yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi her zaman yaptığımız testler var. Onlara gelin bakalım isterseniz. Öncelikle bir nabız tutarlılık testine bakalım. Gayet başarılı olduğunu söylemek istiyorum. Zaten hani uzun zamandan beri de bunların testini gerçekleştiriyorum. Huawei bu işi çözeli belki üç dört sene oldu en azından. Yeni yeni ürünlerde hani bununla ilgili bir problem yaşanacağını da düşünmüyorum. İkinci testimize geldiğimiz zaman telefon üzerinden bir müzik dinlediğiniz zaman Spotify'dan vesaire kontrol edebiliyorsunuz. Ses alçalt, ses yükselt, bir önceki şarkı, bir sonraki şarkı gibi ayarlar yapılabiliyor. Aynı zamanda telefonun bul özelliği var. Burada tıkladığınız zaman telefon otomatik olarak bir ses çıkarmaya başlıyor ve telefonun nerede olduğunu saat üzerinden bulabiliyorsunuz. İkinci denediğimiz özellik fotoğraf çekme uygulamasına girdikten sonra burada çeşitli ayarlarda fotoğraf çekimini gerçekleştirebiliyorsunuz. Huawei Watch G T altı serisindeki N F C ödeme özelliği sayesinde Android telefonu olanlar Garanti B B V A kullanıcıları Bonus Flash uygulamasıyla birlikte bileklerinden ödemeyi kolayca yapabiliyor. Ancak ben ne yazık ki Garanti kullanmadığım için bu özelliği deneyimleyemedim arkadaşlar. Evet, pil performansından zaten bahsetmiştim ama tabii ki hem gerçek testler biraz da verilerden bahsedelim. Cihazın içerisinde sekiz yüz altmış yedi miliamperlik bir pil var. Bu gerçekten inanılmaz bir rakam arkadaşlar. Yani bir saatin içerisinde böyle bir pil oluşu beni gerçekten çok şaşırttı. Tipik kullanımda on dört günlük bir pil performansını bizlere sağlıyor. Güç tasarrufu modunu aldığınız zaman ise burası yirmi bir güne çıkıyor. kırk bir milimetreye geldiğimizde burada tipik kullanımda bir haftalık bir kullanımımız var ve tasarruf modunu aldığımız zaman ise on dört günü bizlere sağlıyor. Peki benim yaptığım testlerde ne oldu? Gelin ona da bakalım.
Evet, yarın bu ürün lansmanında Paris'e gideceğiz. O yüzden ne yazık ki testi daha uzun gerçekleştiremiyorum arkadaşlar. Ama ürünü yaklaşık bir haftadır, geçen hafta Perşembe gününden beri test ediyorum. Ve şu anda çarşamba günündeyiz. Pilimize geldiğimiz zaman ise yüzde otuz bir olarak kalmış. Bu altı günlük süre boyunca günlük olarak tüm verileri takip etti. Çok nadir bir şekilde kolumdan çıkardığımı söyleyebilirim. Belki sadece duş zamanı vesaire. Onun dışında sürekli olarak kolumda duruyordu. Yani kabaca aslında şöyle düşünebilirsiniz. altı günlük yoğun kullanımda, yani tüm özellikleri kullandığınız zaman yüzde yüzden yüzde otuz bire düşen bir pil ömrümüz var.
Şarj kısmına geldiğiniz zaman isterseniz kablosuz olarak da şarj edebiliyorsunuz ya da kutusunun içerisinden çıkan kablo yardımıyla da cihazı şarj edebiliyorsunuz. Cihaz yaklaşık neredeyse böyle bir buçuk saatte fullenebiliyor. kırk bir milimetrede bir saat yirmi beş dakikada falan şarj oluyor. Evet, sırada ise şu anda Huawei Health uygulaması var. Egzersiz kayıtları, aktivite halkası, mesela kalp kısmına bir gelelim. Burada yeni gelen özellikleri göstereyim sizlere. Kalp atış hızı ve kalp atış hızındaki değişiklik oranlarını görebiliyorsunuz. Bunu haftalık, günlük, aylık vesaire olmak üzere gösterebiliyor bizlere. Gerçekten çok başarılı. Egzersiz kayıtları kısmına geldiğimiz zaman ise açık alanda yapmış olduğumuz bir yürüyüş vardı. O yürüyüşün rotasını burada çizebiliyor. Dinamik takip özelliği sayesinde isterseniz bunu bir video olarak da alabiliyorsunuz. Bunu böyle kurgulayabiliyorsunuz. Tempoyu gösteriyor, grafikleri gösteriyor. Uyku kısmına geldiğimiz zaman ise dün mesela sekiz saatlik bir uyku uyumuşuz. Uyanma sayım iki kez olmuş. Mesela burada bir sürü farklı detay var. Ortalama S P O ikimizi gösteriyor. Ortalama solunum hızımızı gösteriyor.
Burada yine uyku nefes farkındalığında bir anormallik olmadığını gösteriyor ve önemli kısmı analizler kısmı. Burada tabii ki daha saati iki gündür takıyorum ama iki gün öncesinden bile kıyaslamaları ve farklılıkları gerçekleştiriyor. Uyku süreniz düne göre otuz dört dakika daha kısaydı demiş. Gibi gibi bir sürü farklı güzel detay var. Duygusal rahatlık diye bir bölüm var burada. Keyifli mi, nötr mü yoksa keyifsiz mi olduğunuzu <laughs> burada sizlere gösteriyor. Bugün on bir kez duygu algılandığını yine burada görebiliyoruz. Bir de stres kısmı var. Sabahın altısında ne olduysa artık stresim orta seviyeymiş. Çok ilginç. <laughs> Bunların dışında burada da yine stres seviyesini takip edebiliyorsunuz anlık olarak arkadaşlar. S P O ikimiz yine burada takip edilebiliyor. Deri sıcaklığımızı ölçebiliyor. Tüm detaylar verisel olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi veri özeti kısmına geldiğiniz zaman demin işte size söylemiş olduğum sağlık analizi kısmı aslında. üç tane değişiklik olduğunu görüyoruz. Derin uyku oranı, uyku süresi ve stres. Mesela diyor ki bu yılki ortalama günlük stres seviyeniz otuz dokuz, geçen sene yirmi üçmüş. Yani yirmi üçün üzerine bu sene çok stresli bir hayatım olduğunun kanıtı olduğunu görebiliyoruz. Trendler kısmında altı veya yedi gün taktıktan sonra ayağa kalkma, S P O iki, stres, uyku süresi gibi tüm detaylar anlatılıyor olacakmış. Saatin içine tıkladığımız zaman kadranlar, bildirimler, çevirim dışı haritalar, işte müzik, diyelim ki bir kulaklığınız var. Buradaki gibi Huawei FreeBuds yedi i. Bunun da incelemesi yakında gelecek arkadaşlar. Bu da yeni çıktı. Yine A N C'li ve dinamik bir aktif gürültü engelleyicisi var ve Hi-Res Audio sertifikası falan var. Yani çok iddialı bir kulaklık. Merak ediyorum onu da. Saatin içine müzik yüklüyorsunuz ve kulaklığınızla telefonu yanınıza almadan rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz ki burada çevirim dışı haritalar da var. İstediğiniz bölgeye indirip oradan da detaylı şeyler yapılabiliyor. App Gallery'ye girip burada farklı uygulamaları saatinize yükleyebiliyorsunuz. Hava durumu raporları, sağlık izleme, mesela uyku farkındalığı kısmına girdiğiniz zaman burada sonuçlarda anormallik yok, düşük, orta, yüksek gibi bir takım verileri burada bizlere sağlıyor. Sağlık izleme kısmına geldiğiniz zaman istemediğiniz şeyleri buradan kapatabilirsiniz. Uykuyu ölçmesi, kalp atış hızını ölçmesi vesaire gibi bunları buradan değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Aşağı doğru indiğimiz zaman ise acil durum S O S modu var. Bu demin sizlere söylediğim şey işte hani bir düşme ya da bayılma bir durumlarında, Allah korusun, o tarz durumlarda acil durum bilgilerinizi buraya ekleyebiliyorsunuz. İşte sağlık olarak kan grubu, alerjiniz var mı, ilaç tedavileri var mı, bu tarz durumlar ve aynı zamanda acil durumda aranacak kişileri de yine buraya ekleyebiliyorsunuz. Bunlar önemli detayları bu saat. Evet arkadaşlar, dilim döndüğünce sizlere Huawei Watch G T altıyı detaylıca anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.